Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Karşılaştırma bildiren yargılara yer verilmiştir. Evet, metnin bazı yerlerinde karşılaştırma cümleleri vardır. Örneğin bazıları kış aylarından önce daha sıcak yerlere göç ederken bazıları da kış uykusuna yatar cümlesi doğadaki hayvanların soğuk ile mücadele etmek için kullandığı yöntemleri karşılaştırmama yarıyor. Kışın en soğuk dönemleri derken e, işte burada en sözcüğü karşılaştırma yapmaya yarıyor. Çok daha ilgi çekici e, derken ağaç kurbağasının kışın soğuk dönemlerinde diğer dönemlerine göre daha ilgi çekici bir mekanizmasının olduğunu belirterek karşılaştırma yapmaya yarıyor. Bu zaten okuyucuyu bilgilendirmek amacıyla yazılmış bir metin. Ee, ilk başta soğuk ile mücadele etmek için hayvanların çeşitli yöntemler kullandığından bahsederken daha sonra ağaç kurbağasının soğuk ile mücadele etme yöntemi hakkında bize bilgi veriyor. Yani cevap A ve B olmaz. C'de anlatımda ikilemelerden yararlanılmıştır denilmiş. Evet, parçada gördüğüm yavaş yavaş sözcüğü bir ikilemedir. Ancak D seçeneğinde olduğu gibi bu parçada e, neden sonuç cümlesi kullanılmamıştır. Bu nedenle on sekizinci sorunun cevabı D seçeneğidir.